Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün size Paper Front oyununu oynuyoruz. Kısacası katlayarak şekil bulmaya çalışıyorsunuz. Ben bayağıdır oynuyorum. Size kötü başlamayayım diye. Örnek verelim bu. Bakın yaptım hemen. Bu ne? Allah, yapamadım. Yapamadım. Dur, bunu böyle, bunu böyle. Hmm. Hı, böyle. Çok reklam gelmesi sıkıntı. Sizin için internetimi kapatacağım. Şöyle geçebilir miyiz? Sen çıkmayacaksın herhalde, ben çıkarım. Şöyle. Evet. Bu ne? Yes. Yeah. Bazıları gerçekten zor oluyor. Bunu da ilk önce böyle mi? Hı, bulduk. Bu ne? Buraya katlayalım. Buraya dur. Buraya katlayalım. Buraya katlayalım. Buraya katlayalım. Buraya katlayalım. Buraya katlayalım. Buraya katlayalım. altmışıncı altmış ikiye gelince videomuz bitsin. İhola. İhola ne demek? Bak bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle. Heh. Bir yandan da çayımı yudumluyorum. Böyle yapsak, böyle yapsak. Dur, pardon. Ah şükür. Bunu böyle, bunu böyle. Evet. Sinirli bir kedimiz PlayStation oynuyor. Ne oldu? Hı. Bu ne? Aha, yaptım.
Zor deniliyor buna. Ama bazıları o kadar zor değil. Bu oyunu sizinle bitireceğim. Acaba yüzde ne var? Bu ne ya? Bu ne? E kapatamam ki. Aha. Bu kolaydı. altmış beşte videomuz bitsin bence. Oyun bayağı sarıyor. Lan. Dur. İlk önce bu, sonra bu, sonra bu, sonra bu. Nasıl yani? Aha. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Sizleri çok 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 seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.